Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime sürpriz yapacağım. Ona köpek alacağım. Hadi başlayalım. Ne oldu abiciğim? Neyse. Sosis köpek. Aa. Gözü görmüyor galiba. Evet, bakıyorum. Şu çok değişik duruyor yani. Bilemedim yani. Ya burada da bir köpek var. Köpecik. Gözlük takmış köpek. Penguen. Ay, elimi aldım. Geziyorum. Şu an hoşuma gidenler şu var. Ama bir gözü şey olduğu için pek beğenmedim onu da. Şu var. Zaten tek o köpekler var. Başka köpek yok burada. Bir de şu var. Başka yere de mi gezsem? Arkadaşlar ben başka yere de bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle gidelim. Kedi var burada. Geçiyorum buraya. Şu çok tatlı. Şunu da şuraya koyayım. Polis bey var burada.
Hoş geldiniz hanımefendi. Ne istemiştiniz?
Köpeklere bakıyordum ben de.
Tamam.
Arkadaşlar burada da pek köpek bulamadım. Bir tek şunu buldum. Şimdi başka yere de gidiyorum. Gidiyorum. Öbür yerlere de bakacağım. Ondan sonra bakacağım. En güzel yerdeki köpeği alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür yerimize geldik. Şimdi soracağım köpekler ne tarafta diye. Beyefendi bakar mısınız?
Hanımefendi ilk önce şu tarafa geçer misiniz?
Ha, tabii ki.
Ben size köpek tarafını göstereyim.
Evet, geliyorum.
Gelin. Köpekler bu tarafta.
Hı.
Köpeklerimizin fazlası satıldığı için bu kadar kaldı.
Hı.
Siz bakın.
Evet, bilemedim. Şu ikisi çok tatlı durdu. Aslında bu da tatlı. Üçü de çok tatlı. Ay, karar veremedim. Beni sevdi. Ama benim köpeğim olduğu için almayacağım. Galiba ilk yerdeki o köpeği alacağım arkadaşlar. Teşekkürler, ben gidiyorum.
Görüşürüz hanımefendi.
Görüşürüz.
Buradaki horozlar da ne çok ötüyor. Hadi gidelim.
Merhaba, siz ünlü kanal mısınız?
Evet.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tamam.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu köpeği seçtim. Nereye parasını ödüyoruz ki? Beyefendi, hayvanların parası nereye ödeniyor?
Bana ödeniyor.
Size mi?
Evet.
Tamam.
Ama biz hayvanlara para değil, hayvan eşyalarına para veriyoruz. Hayvanlara para verilmez.
Ha, tamam.
Burası bir barınak bu arada, haberiniz de olsun.
Hı, tamam. O zaman ben gideyim. Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşimin evine gidiyorum. Arkadaşlar bir de kardeşimin eşinden yardım aldık. Yani kardeşim hiçbir şeyden haberi yok daha. O yüzden
Power off.
televizyon çalışıyor içeride. Evet. Kapıyı çalıp. Harbi televizyon.
The Bluetooth device is ready to pair.
Arkadaşlar kapıyı çalıyorum, gidiyorum. Çıkın hadi gel. Bekle sen burada. Arkadaşlar hadi. 1, 2, 3. Sürpriz! Aa, köpek mi aldınız? Evet. Evet. <laughs> Sürpriz yaptık. Öyle arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hey, merhaba. Abone olun. Hey.
Evet. Bay bay.